Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Arı Yayınları'nın son prova soru bankası ile soru bankasından e, basit olayların olma olasılığı ile ilgili soru çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Telefonun şifresini unutan Zeynep'in dört basamaklı şifresinin binler ve yüzler basamağındaki rakamlar görselde verilmiştir diyor. Zeynep'in şifresiyle ilgili aşağıdaki bazı bilgiler verilmiştir diyor arkadaşlar. Şifre çift sayı değildir. E, şifre çift değilse ne olmak zorunda? Tek olmak zorunda arkadaşlar. Tek sayıdır. Rakamları çarpımı tek sayıdır. Rakamlarının çarpımının tek olabilmesi için arkadaşlar içindeki bütün rakamların tek olması lazım. Çünkü içinde bir tane bile çift varsa çarpımlarının sonucunu çift yapar arkadaşlar. O yüzden hepsi tek, tek rakamdır, yani hepsi tektir. E, üçe tam bölünebilen bir sayıdır. Arkadaşlar bir sayının üçe bölünebilmesi için rakamlarının toplamı üçün katı olması lazım. O yüzden rakamlarının toplamı üçe tam bölünmesi lazım diyoruz. Rakamları birbirinden farklıdır diyor. Zeynep'in şifresini doğru olabileceği kaç farklı olası durum vardır diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben rakamlarımı yazayım arkadaşlar. Benim rakamlarım ne var? Daha doğrusu tek rakamlarım. Çünkü bu sayı tek rakamlardan oluşuyor. bir, üç, beş, yedi ve dokuz arkadaşlar. Peki ben neyi kullanmışım arkadaşlar? bir ve beşi kullanmışım. E, bir ve beşi kullandığım için rakamları birbirinden farklı dediği için arkadaşlar benim kullanmam gereken benim kullanmam gereken arkadaşlar geriye hangileri kalıyor? üç, yedi ve dokuz kalıyor arkadaşlar. Peki bunların hepsini kullanabilir miyim? Şu şekilde arkadaşlar üçe tam bölünebilen diyor. üçe tam bölünebilmesi için rakamların toplamı üçün katı olması lazım. Şimdi bir ile beşi topladığım zaman ben altı arkadaşlar. Eğer üç ile yediyi kullanırsam on olur, on altı olmuş olur arkadaşlar. on altı üçün bir katı olmadığı için üç ile yediyi kullanamıyorum. Peki hocam üç ile dokuzu kullanabilir miyiz? Evet çocuklar, üç ile dokuzu kullanırsak rakamların toplamı burada on iki olur. Burada da altı vardı, on sekiz olmuş oldu arkadaşlar. on sekiz üçün katı. O yüzden üç ile dokuzu kullanabilirim. Peki yedi ile dokuzu kullanabilir miyim arkadaşlar? yedi ile dokuzu kullanırsam yedi ile dokuzu topladım on altı. altı daha yirmi iki, yine üçün katı olmadı arkadaşlar. O yüzden yedi ile de dokuz kullanamıyorum. Demek ki sadece üç ile dokuzu kullanıyorum arkadaşlar. Yani üç ile yediyi kullanamadım. yedi ile dokuzu kullanamadım arkadaşlar. O yüzden yazabileceğim dört basamaklı sayılar, olası durumlar ya bin beş yüz otuz dokuz olur arkadaşlar ya da bin beş yüz doksan üç olur. <clears throat> İki tane olası durum vardır. Cevabım A seçeneği arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.